21 Kasım Perşembe akşamından ETV Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteninden mutlu akşamlar. Manisa, Türkiye ve dünyaya dair gündem maddelerini bulabileceğiniz tek haber bülteni başlıyor. Değerli izleyenlerimiz, bu hafta ETV çalışanları açısından, Erdinç Şirketler Topluluğu açısından önemli bir hafta. 30. yaş gününü kutluyoruz ETV'nin. Daha önceden de ana haber bültenlerinde ifade ettiğim gibi Türkiye'de sahibi değişmeyen tek televizyon kanalı olma özelliğini de gösteriyor. 30. yaş gününe giren ETV ailesi, Manisa'nın ilk yayına başlayan ve halihazırda şu anda da tek televizyon kanalı olarak dünyanın dört bir tarafına hem Kablo TV 888. kanaldan hem de YouTube, Instagram başta olmak üzere sosyal platformlar aracılığıyla, karasal yayınlar aracılığıyla Manisalıların sesini dünyaya duyurmaya, dünyadaki gelişmeleri de Manisalılara iletmeye her zaman olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. 30. yaş günümüz dolayısıyla, Manisa'nın göz bebeği olmamız dolayısıyla tabii ki devlet erkanı, protokol, halk sürekli olarak ETV'nin doğum gününü özel çağrılarla, özel mesajlarıyla kutluyorlar. Kutlamanın da Manisa'nın bir numaralı ismi Sayın Valimizdi. Sayın Vali bugün ETV'yi ziyaret ederek başta Erdinç Şirketler Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdinç Yumrukaya, ETV Genel Yayın Yönetmeni Sayın Velihan Yumrukaya olmak üzere tüm çalışanları tebriğe geldi. İşte o tebrik haberini getiriyoruz ekranlarınıza.
10.963 gündür kesintisiz yayın hayatına devam eden ETV 30. yaş gününü kutladı. Manisa Valisi Vahdettin Özkan, ETV'yi ziyaret ederek yeni yılını kutladı. ETV'nin kurucusu ve Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya'yı tebrik eden Vali Özkan, ETV'nin Manisa için önemli bir mihenk taşı olduğunu da vurguladı.
Efendim, bizim Erdinç bünyesinde bulunan
Ziyaret sırasında ETV'nin 30. yılı dolayısıyla pasta kesilirken hatıra fotoğrafları da çekildi.
özel teşekkürlerimizi sunuyoruz gazete, televizyon ve yayın kuruluşlarından. Efendim bugün siz ayağınızın tozuyla geldiniz ve 30 yıllık bir televizyon olan Manisa'dasınız. Önce bir Manisa'ya duygularınızı alalım efendim. Manisa'yı beğendiniz mi?
Evet, öncelikle televizyonumuzun 30. yılı gerçekten uzun bir süre nitelikli yayınıyla biraz önceki ekrandan da müşahede ettik.
Evet.
Gerçekten Manisa'nın da böyle teveccühüne mazhar olmuş bir yayın kuruluşu olmanın gururunu yaşıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Bu güzel gururlu gününüzde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyetimi ben de ifade etmek istiyorum.
Ben de hoş geldiniz diyorum Manisa'ya. 30 yılın bir parçasında buradaydık. İşte babamıza layık olmaya çalışıyoruz bu süre içinde ekip arkadaşlarımızla.
Ne güzel.
Arkadaşlarımızın hepsiyle de bugün tanışmış olduğumuz bahanesiyle daha önce kahvaltınıza katılmıştık. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Babamı da tebrik ediyorum bu 30 yıldan dolayı. Arkadaşlarımı da tebrik ediyorum ayrıca.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Efendim keselim pastamızı.
Evet, size de tebrik ederim. Hay hay.
Üfleyelim efendim.
Evet.
Nasıl yapalım? Evet, beraber mi yapıyoruz efendim? Üflüyor muyuz efendim?
Evet, lütfen.
Şey var, üfleyelim beraber. Korktum. Evet, lütfen onay var efendim bunlar. Evet, evet. Evet, bakıyor muyuz efendim? Görüyor muyuz? Şöyle.
Değerli izleyenlerimiz, yaklaşık bir haftadır meteorolojinin ve uzmanların uyarıları netice verdi. Türkiye'nin bir kısmı kar yağışı altında, bir kısmı da yani Orta Anadolu'dan Batı Trakya, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi olmak üzere şiddetli lodos ve gök gürültülü sağanak yağışlar altında. Bugün Manisa başta olmak üzere Ege bölgesinin tamamında, Marmara bölgesinin tamamında yer yerinden oynadı adeta lodosun etkisiyle birlikte. Bazı ilçe ve illerde okullar tatil edildi. Kimi yerlerde reklam panoları ya da ağaçların devrilmesi neticesinde yaralanan vatandaşlarımız oldu. Deniz ulaşımı olumsuz yönde etkilendi. Çünkü sabah saatlerinden, çok erken saatlerden itibaren şiddetli bir lodos vardı ve haber merkezlerine düşen enteresan bir haber de oldu. Şiddetli lodosun etkisini gösterebilmek adına bu haberi sizlerle paylaşıyorum. Yerden bir tavuk lodosun etkisiyle havalanarak bir apartmanın 4. katının balkonuna kondu. <laughs> Yani herhalde bu olumsuz hava koşullarında hayalindeki uçma duygusuna kavuşması sebebiyle herhalde Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde, Akdeniz'de bugün en mutlu canlı o tavuktur. Yerden bir anda havalanıp bir apartmanın 4. katına konması sebebiyle. Uzmanlar dün akşamdan beri uyarıyorlardı. 58 kilonun altındaki vatandaşlarımız mümkün olduğunca dışarı çıkmasın. Çünkü rüzgarın etkisinden sağa sola düşebilirler diye o derece şiddetli gelecek dedi ve de yağışla birlikte o lodos geldi. Ülke gündemine dair bu haberi de sizlerle paylaştıktan sonra tekrar yerel gündemimizle devam ediyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Belediyecilik Hizmetleri kapsamındaki halk ekmek büfesi sayısını arttırdı. Pilot bölge olarak Yunusemre ilçesinde başlayan uygulama Şehzadeler ilçesinde de vatandaşlara hizmete başladı. Şehzadeler ilçesi Kazım Karabekir mahallesindeki halk ekmek büfesinde ilk satışları Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek gerçekleştirdi.
Bu büfemizle birlikte Yunus Emre ve Şehzadeler ilçemizde 28 noktadan halkımıza sağlıklı ve uygun fiyatlı ekmek sunmanın mutluluğunu yaşıyorum açıkçası. En kısa sürede de 17 ilçemizde hayata geçecek olan halk ekmek büfeleri bugün itibariyle Yunus Emre ve Şehzadeler ilçemizde de tamamlanmış oldu. 13 tane farklı fırından temin ettiğimiz sıcak ve lezzetli ekmeği halkımıza sunuyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 500 bin adet ekmeği halkımıza buluşturduk. Ve halk ekmek, evet, yıllardan beri ülkemizin her yerinde vardı. Maalesef Manisa'mız bu hizmetten geri kalmıştı. En kısa sürede Manisa'nın hak ettiği halk ekmek büfelerini de 17 ilçemize taşıyacağız. Ben bunu her yerde söylüyorum, buradan da söyleyeceğim. Bugünkü halk ekmek açtığımız büfelerin parası benim cebimden çıkmıyor. Hepimizin vergileriyle devletimizin bize emanet ettiği paradır. Biz bu emaneti halkımızın isteği doğrultusunda her zaman için harcayacağız ve onlara danışıyoruz, onlara soruyoruz. Ne ihtiyaçları olduğunu onlarla belirliyoruz ve bu belirlediğimiz noktalarda da bugün Halk Ekmek Büfesi ile de Nurlupınar mahallemizi buluşturmuş olduk. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun, afiyet.
Değerli izleyenlerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de bir haber paylaşayım sizlere. Kavga mı oldu demeyin. Çünkü kavga olunca haber niteliği taşımıyor. Zaten sıradan bir gün olarak artık algılıyoruz mecliste. Sürekli olarak sayın milletvekilleri birbirleriyle kavga ettiği için artık o normal haber değeri taşımayan bir olay oluyor. Haber değeri ne taşıyor derseniz birbirleriyle kavga etmemeleri. Enteresan bir olay yaşandı bugün mecliste. Sırrı Süreyya Önder, DEM Partisi milletvekili olan Sırrı Süreyya Önder bugün meclise başkanlık yaptı. İstanbul AK Parti milletvekili olan ve eski İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu tam konuşurken mikrofon bir anda kapandı. Bir teknik arıza oldu. Ardından Sırrı Süreyya Önder mikrofonun açılması yönünde girişimler başlattı. Mikrofon tekrar ses vermeye, hizmet vermeye başladı ve Sırrı Süreyya Önder bu zaman kaybından dolayı bir dakikalık ek süre verdi Süleyman Soylu'ya. Süleyman Soylu da mikrofondan Sırrı Süreyya Önder'e teşekkür ettikten sonra hakkını helal et dedi. Sırrı Süreyya Önder ise o başka iş dedi. Hakkı helal etme olayı başka iş deyince bütün meclisteki milletvekilleri kahkahaya boğuldular. Bir haber niteliği olarak sizlerle paylaşıyorum. Çünkü mecliste esprilerin yapılması, bütün milletvekillerinin kahkaha atması gerçekten haber değeri taşıyor. Her gün kavga ettikleri için. Kavga haberi olsa aktarmıyoruz. Artık bir haber niteliği kalmadı her gün olduğu için. Buradan da sosyal mesajımızı iletmiş olalım. Değerli izleyenlerimiz, Manisa'nın ana geçim kaynaklarından ve Manisa'yı dünya çapında isim yapmasına sebebiyet varlıklarımızdan birisi de Sultani cinsi kuru üzümdür. İşte Sultani cinsi kuru üzümün ihracatı ile ilgili haber getiriyoruz ekranlarınıza.
Manisa'nın dünyaca ünlü Sultani çekirdeksiz kuru üzümünde hasat sezonu sona ermesiyle başlayan ihracat telaşı devam ediyor. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere Uzak Doğu ve Güneydoğu Asya ülkelerine üzüm ihracatı gerçekleştirilen Manisa'da geçtiğimiz yıllara göre rekoltenin düşmesine rağmen bu yılki birim fiyat bazındaki artış sebebiyle önemli bir ihracat gelirine ulaşıldı. Düşük rekolteye göre kaliteli üzüm yetiştirilen Manisa'da, sektörde profesyonelleşmiş ihracatçılarla birlikte Sultani çekirdeksiz kuru üzümü artık aranan bir ürün haline geldi. Manisa Ticaret Borsası öncülüğünde, Avrupa Birliği coğrafi işaret alınması sürecinde sona gelinen Manisa Sultani çekirdeksiz kuru üzümü, hem yeni pazarlara kavuşacak hem de yüksek kar oranlarıyla önemli bir ihracat kalemi olacak.
2024 yılını şöyle bir gözümüzün önünde bir toparlarsak, budaklarla başlayan ve budaklardan sonra da bağlarımızda ciddi bir geçtiğimiz yıla göre doğuş eksikliğine karşı karşıya kaldık. Çiftçilerimizin de bizlere iletmiş olduğu Manisa Ticaret Borsası'nın ziraat mühendisiyle de bize de gelen bilgilerde doğuşlar geçtiğimiz yıla göre ciddi bir düşüş yaşandı. İlerleyen zamanlarda bazı açıklar kapanmasına rağmen rekoltemiz geçtiğimiz senelere göre düşüş yaşamış bulunuyoruz. Bizim ihracatımız 1 Eylül'de yeni sezon oluyor. Şu an 1 Eylül'de 16 Kasım'a baktığımız zaman 47 bin ton bir ihracat gerçekleştirdik. Bununla beraber de ülkemize 161 milyon 256 bin dolar bir döviz girdisi sağladık. Tane, Sultaniye üzümün özelliği vardır işte. Sultaniye üzüm dediğimiz zaman
Döviz girdisi hem de çiftçilerimizin bir rahat nefes alması için inşallah daha yüksek fiyatlarda çok güzel biçimde satılır. Hem üzüm hem Türkiye'nin dört bir tarafındaki çiftçilerin ürettiği mahsuller. Değerli izleyenlerimiz, Turgutlu Belediyesi ilginç ve bir o kadar da güzel, faydalı bir uygulamaya imza attı. Turgutlu Belediyesi'ne bağlı hayvan barınağında bulunan köpekleri online olarak sahiplenebileceksiniz.
Turgutlulu hemşehrilerim,
Sokak hayvanlarına yönelik gerçekleştirdiği çalışmalarla dikkatleri üzerine çeken Turgutlu Belediyesi, geçici hayvan bakım evinde bulunan sahipsiz can dostları sahiplenmek isteyen vatandaşlar için online başvuru hizmetini uygulamaya aldı. Sahipsiz can dostlar için hayata geçirilen yeni projeyi Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Başkan Yardımcıları Evren Erbaş ve Ali Rıza Kıran Turgutlululara tanıttı.
biliyorsunuz Manisa'mızda bir ilki gerçekleştirmiştik. Sokakta sesini duyuramayan can dostlarımız için mama üretim merkezi kurmuştuk. Şimdi yine çok önemli bir projeye imza atıyoruz. Projemiz sokakta sahiplenmek zorunda kalan can dostlarımızı sahiplenmek isteyen hemşerilerimize yol göstermek ve onların daha huzurlu bir ortamda yaşamasını sağlamak. Projemiz şöyle: Turgutlu Bel.tr adresine giriyoruz. Sonrasında projelerimiz kısmını seçiyoruz. Devam edip form dolduruyoruz. Doldurduğumuz formda sahiplenmek istediğiniz hayvanların fotoğraflarını göreceksiniz ve istediğiniz hayvanın üzerine tıklayarak sahiplenmiş olacaksınız. Ben buradan bütün Turgutlulu hemşehrilerime sokakta yalnız yaşayan can dostlarımızı sahiplendirmeye davet ediyorum. Özellikle organize sanayi sitesinde, fabrikalarda, hayvan damlarında ve evlerinde bakmak isteyen hemşerilerimiz bu projemize destek vermesini talep ediyorum. Hep birlikte.
Değerli izleyenlerimiz, özellikle Maliye Bakanı Mehmet Şimşek son 4-5 aydır vergi kaybını kesinlikle önleyeceğim dedi. Önce birbirimize yaptığımız IBAN'ların açıklamalarını takibe koyuldu. Ardından 7 bin liranın üzerindeki meblağların kesinlikle nakit ödenmeyeceğini, kart veya havale yoluyla ödeneceği kuralını, kanunu getirdi. Ve Bundan sonra dedi kesinlikle ben her şeyi en ince noktasına kadar takip edip vergi kaçırtmayacağım dedi. Bunun üzerine maliyenin müfettişleri ve ilgili birimleri, memurları bir anda bütün sektörlere dağıldılar. Açıkçası toplumda şöyle bir görüş hakimdi. Ya hep böyle olur da işte devamı gelmez deniliyordu. Şimdi haberlerinize 250 kuyumcuya kesilen ceza ile ilgili bir haber getireceğiz ekranlarınıza.
Bakanlık tarafından çapraz denetimde 250 kuyumcu denetlendi. Denetimlerde 250 kuyumcuya IBAN üzerinde yaptıkları işlemleri faturalandırmadıkları gerekçesiyle 2 ila 20 milyon arasında para cezası uygulandı.
IBANlar üzerinde aşırı derecede güvene dairli hiç ticaretle alakası olmayan paralar bütün esnaflarımızın hesaplarına gelip çıkmış. Devletimiz yetkilileri bunu bir boşluk olarak gördük. Yani hani ve bugün bir kararla incelemeye alınmış, hiçbir ticaretle alışveriş olmadan bunlar neden fatura kesilmemiş, cezalar gelmiş esnaflarımıza. Bizler de şimdi bu konuda hani ne yapabiliriz? Bunu bir boşluk olarak kabul ediyoruz. Bu zamanda bu IBANlar eğer incelemeye alınsaydı en azından esnafımız da kendine çeki düzen verirdi ve bu bugüne gelmezdi. İnşallah bundan sonra esnafımız bu konuda hassas olsun. 250'ye yakın esnafımız ceza yemiş şu an. Yani uyarı bir şekilde cezalar gelmiş. Bunlar hepsi mali müşavirlerle görüşüyorlar. Ne yapabiliriz acaba? Devletimiz, yetkililer bir af anlamında bu esnaflarımıza bir çözüm noktası oluşturup bir daha bu tür şeylerde dikkat etmek için bir yardım istiyoruz.
Bu arada ben bu haberin detaylarına da bakmıştım. Sadece Diyarbakır'da olan bir olay. Yani Türkiye'nin bütün şehirlerinde oluyor da bu haber 250 kuyumcuya 2 ila 20 milyon lira arasında ceza kesilmiş denilen Diyarbakır'a ait bir haber. Bunun Manisa'sı da İstanbul'da önümüzdeki günlerde belki de yaşanacaktır. 250 kuyumcuya 2 ile 20 milyon dedik ya, ortalama 10 milyon lira, eski paraya göre 10 trilyon lira ceza kesildiğini düşündüğünüzde sadece Diyarbakır'daki kuyumculara 2,5 milyar Türk lirası, yani yaklaşık 80 milyon Dolar, 80 milyon dolar değerinde sadece Diyarbakır'da kuyumculara ceza kesilmiş. Hani siz siz olun, gerçekten de bu haberleri dikkate alın. Hangi sektörde olursanız olun. İster berber olun, ister doktor olun özel muayenehaneye sahip, ister kuaför olun, ister bakkal çakal, ne olursanız olun. O size gelen parayı faturalandırın, yoksa kat be kat fazlasını maliye çıkartacak gibi duruyor. Çıkarsın yani, vergi kimse kaçırmasın. Nasıl ki asgari ücretli maaşından vergi olduğu gibi ödüyorsa, nasıl ki memuru, emeklisi vergiyi ödüyorsa, nasıl ki bir şey aldığımızda böyle onun vergisini zaten ödüyorsak, iş yapanlar da bir kuruş bile vergi vermemezlik ya da kaçırma yapmasın arkadaş. Bu ülkenin para ihtiyacı var, bu ülkenin hizmete ihtiyacı var. Şimdi ekranlarınıza bir başka haber getiriyoruz değerli izleyenlerimiz.
Türkiye Emekliler Partisi, Manisa'da örgütlenmeye başladı. Merkezde İl Başkanlığı, Şehzadeler ve Yunus Emre İlçe Başkanlıkları kuruldu. İlçelerde ise Soma ve Saruhanlı İlçe Başkanlıkları faaliyete geçti. Partinin İl Başkanı Süleyman Özerler kuruluş süreci ve parti tüzüğü hakkında bilgiler verdi.
Türkiye Emekliler Partisi 14 Kasım 2023 tarihinde kuruluş evraklarını Yargıtay'a teslim ederek kuruluşunu tamamlamıştır. Ve bu şekilde de siyasi hayata atılmıştır. Manisa İl Başkanlığı'na ise 25 Mayıs 2024 tarihinde İl Başkanı olarak Süleyman Özerler, yani ben atandım. Kurucu il teşkilatı olarak 10 Haziran 2024 tarihinde Manisa Valiliğine müracaatla İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne kuruluş evraklarımızı teslim ederek kuruluşunu tamamlamış ve siyasi faaliyetlerimize Manisa'da da başlamış bulunmaktayız. Akabinde Yunus Emre, Şehzadeler, Soma ve Saruhanlı ilçelerimize atamalarımızı yapmış ve peşi sırada 9 Kasım 2024 tarihinde Saruhanlı ilçemizin birinci olağan kongresini yaptık. Dolayısıyla bu da Manisa'mızın ilk kongresi oluyor. Hayırlısıyla devam edeceğiz kongrelerimize. Diğer ilçelerimiz ile de kuruluş aşamasında temaslarımız devam etmektedir. Türkiye genelinde 48 ile atama yapılmış, bunlardan 28'inin kuruluşu tamamlanmış, diğerleri de tamamlanma faaliyetlerine devam etmektedir.
Değerli izleyenlerimiz, Türkiye'de 10 milyon emekli var deniliyor. Hani siyasetçiler sürekli ifade ediyor ya, eşleriyle birlikte, bırakın çoluğunu çocuğunu geçtim, torunlarını, eşleriyle birlikte 20 milyon ediyor zaten. Yani 20 milyonda 50 milyon seçmeni olan bir ülkede %40'lık bir oya tekabül ediyor. Fakat inşallah hani başarılı olurlar. Ben yeni kurulmuş olan her şeye başarılar dilemeyi adet edinirim. Yasal çerçeve içerisinde tabii ki de. Eğer ki emeklilerin hepsi örgütlenmiş olsa %40'lık bir tulum halinde, böyle yumruk halinde bir oya sahipler. Fakat dağılıyorlar sürekli siyasi görüşler vesaire anlamında. Bazı konularda vatandaşlar bir olmalı. Yani siyasi görüşleri bir kenara bırakılmalı. İşte bakın bir ay sonra asgari ücret belirlenecek. AK Partili asgari ücrette çalışan da, CHP asgari ücretle çalışan da, Milliyetçi Hareket Partisi'nin DEM Parti, İYİ Parti'yi destekleyip asgari ücretle çalışan da aynı parayı alacak. Dolayısıyla siyaseti bir kenara bırakıp işçilerin mesela tek vücut halinde seslerini duyurmaları gerekiyor. Biz bu enflasyon sıkıntısında, biz bu hayat pahalılığında 25 bin lira, 30 bin lira komik rakamlar denmeli. Artı zaten ben asgari ücret diye bir olaya karşıyım. Yani Türkiye'de asgari ücret resmen artık çalışanın adı haline geldi. 16 ile 18 yaş arasında yeni hani böyle çırak dersiniz ya, çıraklara verilecek olan paradır asgari ücret. 30 yaşında 50 yaşındaki adamlara asgari ücretin verildiği, normal maaş kabul edildiği bir ülke haline geldik. Bir kere bunun kaldırılması gerekiyor ama siyasiler nedendir bilmiyorum, muhalefetiyle, iktidarıyla bu pencereden, bu perspektiften ne yazık ki bakmıyorlar. Spil Dağı ile ilgili bir buluşma haberi getiriyoruz ekranlarınıza.
TURBELDAK bu haftaki yürüyüş etkinliğini Spil Dağı'nda gerçekleştirdi. Yaz-kış yürüyüş liderleri Orhan Mert ve Haydar Atilla'nın rehberliğinde yapılan yürüyüş, sabahın ilk ışıklarında başladı. Turbeldakh'ın Spil Dağı'na organize ettiği yürüyüş, sisli ve bulutlu bir havada çam, çınar ve meşe ağaçları arasında doğal güzelliklerin tadını çıkararak gerçekleşti. Grup, doğanın büyüleyici atmosferinde neşeyle ilerlerken, temiz hava ve manzaralar herkesi etkiledi. Rehberlerin tecrübesi ve katılımcıların uyumu, etkinliği dostluk ve ahenkle dolu unutulmaz bir anıya dönüştürdü. Orman alanları, doğal patikalar ve tertemiz havasıyla katılımcıları adeta mest eden parkurda, doğaseverler hem spor yapıp hem de doğanın güzelliklerini resmederek etkinliği sorunsuzca bitirdi. Yaz-kış yürüyüş lideri Orhan Mert, Turbeldakh'ın bu haftaki rotası Spil Dağı oldu. Yorucu ama bir o kadar güzel bir yürüyüş yaptık. Doğanın sunduğu muhteşem güzelliklerin eşliğinde katılımcılarımız oldukça enerjik ve keyifliydi. Her etkinliğimizde olduğu gibi bu etkinliğimizde de hem doğa sevgisini hem de dostluk bağlarımızı pekiştirdik. Yürüyüşümüze katılan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederim, dedi.
Sağlıkla ilgili bir uzman görüş getireceğiz şimdi ekranlarınıza. KOAH için en büyük tedavi sigarayı bırakmak.
Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Han Turan, kronik obstrüktif akciğer hastalığı ile ilgili önemli açıklamalarda bulunarak, vatandaşları bu hastalık konusunda daha dikkatli olmaya çağırdı.
KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı demek. Solunum yollarının sigara, toz, duman ve çeşitli inhalasyonlarla zedelenmesi sonucu bir obstrüksiyonun oluşması, akciğerin hava yollarında ve akciğerin kendi yapısında, alveol duvarında oluşan hasar sonucunda bir solunum yetmezliği tablosunun gelişmesi durumudur. Yine söylüyoruz, tekrar söylüyoruz, hep söylüyoruz başından beri sigara bırakılacak. Sigara KOAH'ın tedavide etkinliğinin ispatlandığı, sigara bırakma ispatlandığı tek tedavi yani.
Tek tedavi yöntemi sigarayı bırakmak diyorsunuz.
Sigara bırakma. Diğerlerinin hepsi tabii yardımcı, hastanın yaşam kalitesini yükseltmek için bir takım şeyler ama sigarayı bırakmayan hasta KOAH'tan tedavi olamaz.
Bugüne dair ana haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın akşam saat 17'de haftanın son ana haber bülteniyle karşınızda oluncaya dek aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir akşam dilerken Lodos'un çok dehşet derecede süratte, hızda estiğini bir kez daha hatırlatalım. Dolayısıyla böyle saçak altlarından falan geçerken dikkatli olmanızı önemli tavsiye ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.